Edinilen bilgiye göre Davut Akın ve Ökkeş Güçlü isimli iki görevli baraja bağlı sulama bölümünün ana vanasını açmak için dört yüz metrekarelik tünele girdiği sırada metan gazından olduğu iddia edilen patlama oldu.
Tünelin içinde iki tane bizim D S'de çalışan arkadaşlarımız var. Biri elektrikçi, biri, biri buradaki potaların sularına bakıyor. Ve D S sulamanın borularını açmak için içeride vanalarımız var. Orayı kontrole gidiyorlar. Şu yan tarafta da bir tane şeyimiz var. Ee, aspiratör dediğimiz büyük bir soğutucumuz var. O sürekli yirmi dört saat çalışır. İçerinin havasını çekmek maksatlı. Zaten anahtarı geldiler benden aldılar. Ben yukarıda kulübede nöbet tutuyordum.
O delik var ya. O deliğin içine girmişler.
Bir yumurta koptu.
Girdiler. Burada dört
Geldik işte o içeride.
Olay yerine çevre ve ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibi, sağlık görevlisi sevk edildi. Olay yerine Gaziantep'ten gelecek olan akut ekiplerinin çalışma yapacağı ve henüz izi belirlenemeyen iki kişiye ulaşılması bekleniyor.